Beni çok düşündürttü o laf mesela. Biz her ağlayana o mu vereceğiz kardeşim dedi mesela. Ne düşünüyorsun?
Ya tabii ki
Üstelik bunu hani puanlardan evvel ağlasaydı bunu bir duygu sömürüsü gibi kullandığını düşünenler olabilirdi. Ama puanları gördükten sonra ağladı fakat kayınvalidem böyle bir söz sarf etti. Ne düşünüyorsun?
evet. Yani şöyle söyleyeyim, tabii ki hani öyle değil de daha yumuşatılarak söylenebilir, o ayrı ama ben de mesela o gün kendi günümde gerçekten çok sinirlendim.
Hı hı.
Yani çünkü bir tek eleştiri, yani çok net eleştiri alınan arpa şehriye pilavımdı.
Hı hı.
Ama ben de sadece 4 aldım.
Hı hı.
Bir tane teyzemiz sadece 5 verdi.
Hı hı. O gün ben de o tepkiyi verdim zaten farkındaysan masada.
Ve evet ben yok evet evet kesinlikle ve inanın ağlayacaktım.
Sana verilen puanlara da aynı tepkiyi verdim.
İnanın ağlayacaktım. Çok sinirliydim.
Hı hı.
Ama kayınvalidem beni alttan dürttü biraz <laughs> sakin ol diye. O yüzden sakinliğimi korudum.
Hı hı. Hı hı.
Ha, ağlamasına gelince tabii ki insanların tepkisi farklı. Ben de sinirlenince ağlarım çünkü.
Evet.
Yani o da tabii puanları beğenmeyip sinirlenmiş ve ağlamış olabilir ama ben de ağlayacaktım gerçekten.
Anladım. Senin de açıklaman.
Hala aynı şeyi savunuyorum.
Ha. Yani kayınvalidenin söylediği cümleyi doğru mu buluyorsun netice itibariyle?
Ha yok, her ağlayana 10 puan mı vereceğiz değil de hani sonuçta demek ki beğenmemiş, 3 puan vermiş.
Ha öyle diyorsun.
Yandı dedi çünkü ana yemek yanıkmış galiba, yanlış bilmiyorsam.
Evet, ana yemek yanmıştı evet.
Evet, çünkü siz de her zaman söylüyorsunuz ana yemek çok önemli diyorsunuz.
Tabii ki. Ve haftanın yemeği tabii ki.
Evet, yani o yüzden hani o da bir şey olunca ha 3 değil de belki 5 olurdu.
Evet. Zaten puan kırılmasına hiçbirimiz karşı değildik. Ama 3 müydü? Değildi. Hah, bravo Aysun.
Hani ona bir şey diyemem. Evet.
Bravo.
Evet.
Yani 5 olmaz mıydı? Olurdu.
Olurdu tabii.
5'leri yok muydu? Vardı.
Vardı vardı.
Ama özellikle Suphiye Hanım ve kayınvalidem maalesef 3'ü uygun gördüler. İlk gün Saniye Hanım'ın gelini yarıştı. Sevgili Elçin, seni de bir dinlemek istiyorum. Nasıl geçti senin günün? Aldığın puanlar doğru muydu?
Aldığım puanları tabii hak etmedim.
Hı hı.
Kayınvalideler maalesef pazar gününün azizliğine uğradım diyeyim. Çünkü kayınvalideler hazır puanını hazırlamış gelmiş.
Pazar günü mü?
Pazartesi, özür dilerim.
Hı.
Pazartesinin azizliğine uğradım.
Benden habersiz pazar günü mü çekim yaptılar diyecektim.
Kayınvalideler puanları hazırlayıp gelmiş. Kesinlikle benim masam da dörtlük masa değildi.
Ha öyle diyorsun.
İki kayınvalide bana da 4 verdi. Üzüldüm mü? Tabii ki üzüldüm. Çünkü
Senin kayınvaliden de bugün çok güzel yemekleri 3 verdi. Bahsetti mi 3 aldığından?
evet, çünkü sayın bugün yarışan kayınvalide bana yanlışlıkla 4 verdiğini anneme iletmiş. Annem de ona istinaden 3 puanı verdiğini bilerek verdi.
Ha Hatice Hanım. Ve bu yaptığını haklı çıkarıyor. Yani o 4 verdiyse o da 3 verebilme hakkı mı doğuyor?
Ya evet ya, yani en azından 4'ü verdin ama bari gelip sonradan yanlışlıkla ben 4'ü verdim keşke demeseydi. Hani vermişsin, bitmiş artık, yani dönüş yok.
Hmm.
Onu yine dile getirmek gününe, yani günü yaklaşıyor sonuçta, öyle bir şey demesi yanlış.
Evet, ne diyeceksin Nazlı?
Yani günü yaklaşıyor demesi biraz bana şey geldi. Çünkü sonuçta cuma günü yarışacağımız belli. Yani bütün hafta o zaman herkese yüksek puan vererek günü oynaması gerekiyordu. Biz adalet davrandığımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Sadece pazartesi günü ilk gün heyecanı olduğu için bence öyle bir şey.
Üçü kullanmayan tek kayınvalide bu arada.
Evet, bu arada tek kayınvalide benim kayınvalidem.
Ama işte benim her şeyimi masada beğenmişti.
Ha pardon, Aysel Hanım da çok pardon. Aysel Hanım da kullanmadı üçünü.
Ha, doğru, evet.
Bravo.
Masada her şeyimi yemişti, beğenmişti. Yorumları çok güzeldi. Sonra dördü vermesi biraz garip oldu.
İlk günün heyecanından dolayı büyük ihtimalle. Yoksa ben de her zaman söyledim, hiçbir gelin üçü hak etmiyor.
Hatta senin aldığın 4 puanı Nazlı da tepki göstermiş. Hatta o tepkisinden sonra kayınvalide diğer günler verdiği puanları bile söyleyememiş.
Evet, ben de söyledim.
Biraz şekeri de yükselmişti. Bu hafta zaten şekerler, tansiyonlar.
Bana hep öyle geldi maalesef.
Ama sırf kayınvalidem yani yanlışlıkla verdi diyerekten 3 vermesi de doğru bir şey değil kayınvalidenin. Sonuçta benim de hakkım yeniyor burada. Yani benim hiçbir şeyden haberim yok, yaşanan hiçbir olaydan haberim yok. Burada azizliğe uğrayan bir tek benim. Çünkü biz de bir emek harcıyoruz.
Peki Aysun el kaldırdı.
Yok, azizlikte beni kimse geçemez.
Söyle canım.
<laughs> Onu çok net söyleyeyim de. Mesela bazı teyzeler kayınvalideme benim de not iletmiş. Hakkını yedim, lütfen helal etsin diye. Eğer o teyzeler bana sorarsa ben de cevaplarını verebilirim ama söylemek bilmiyorum, Suphi Hanım'dan duymak isterim açıkçası.
Öyle mi? Kimmiş onlar? Süpiye Hanım'ı gösterdi. Öyle mi dedin Süpiye Hanım?
Eğer öyle bir şey söylediyse ben de cevabını veririm.
Süpiye Hanım dedi ki ben yanlış verdim onu.
Efendim?
Yanlış verdim dedi.
Evet, yanlış verdim.
Öyle mi oldu Süpiye Hanım?
Hakkına girdim dedi. Ha?
Evet.
Ama siz doğru puanları verin diye ben size kaç kere söylüyorum? Kaç kere?
Yanlış verdi.
Yanlışlıklar bize yansıyor.
Yanlış verdiniz.
Yanlış verdi.
Acaba bu yanlış verdiğiniz puanlar yanlış sonuçlara sebep olmuş olabilir mi bugün?
Evet, o bugün yanlış sonuçlara sebep olacak. O yüzden ben de hakkımı helal etmiyorum. Bakın çok kızıyordum. Sizi seyrederken gerçekten çok kızıyordum.
Bu lafı söyleyenlere mi kızıyordun?
Evet, söyleyeceğimi asla düşünmüyordum. Ama yani eleştiri almadığım için çok sinirliyim. Hani eleştiri alsam evet kabul edeceğim ama eleştiri almadım.
Anne kaç verdin, kaç vermeyi düşünüyordun peki?
Ben 7 verebilirdim.
4 verdim.
Ha, o kadar menüyü beğendin.
Evet. Evet. Çorbamı bile sizin kayınvalideniz savundu biliyor musunuz?
Eti güzeldi.
Bu
Doğrudur.
Güzeldi.
çorba böyle olur dedi.
Ama
Etin çok güzel olmuş dedi.
Evet.
Herkesin yani şuradaki bütün kayınvalidelerin tek hem fikri benim pilavımdı.
Etin güzeldi. Etin güzeldi.
Yağlı olmasıydı.
hı hı.
Onun dışında hiçbir şeyime bir şey bulmadılar. Sadece Zuhal Hanım çorbamın bir tık kimyonunun fazla olduğunu söyledi. Onun dışında hiç eleştiri almadım. Bal kabağım şahaneydi.
Peki Aysun ne diyeceksin? 7 verecektim. 3 puan birden o kadar çok şey
Değişikti.
Yani çok
fark ettiriyor ki birazdan açıklayacağım sonuçlarda hepiniz ağzınız açık kalacaksınız. Hayret verici sonuçlar var elimde şu an. Ne diyeceksin?
yani burada iş zaten kayınvalidelerde bitiyor gerçekten.
4'e 7.
Yani onların çok iyi düşünüp vermesi gerekiyor. Tamam hakkına göre ama ben de mesela evet ben de eleştirildim ama
Evet, sen de eleştirildin. Mesela bunu da bir sizlere soracağım. Ama ondan evvel şu gelelim haftanın yemeği olan balkabağı dolmasını en iyi kimin yaptığına. Onun için şimdi öncelikle onu seçmemiz gerekiyor. Haftanın yemeği bizler için çok önemli. Puan açısından da değerlendirmeler açısından da neticeyi de çok etkileyen bir şey. Dolayısıyla ben kayınvalidelerinize şimdi tek tek soracağım. Kendi gelinleriniz hariç lütfen bana bir isim söyleyin. Saniye Hanım sizle başlayalım. Kimin kabak dolmasını beğendiniz?
Ben Asiye'nin gelinin dolmasını beğendim.
Asiye mi?
Ay Ayşe Hanım.
Ayşe dedi.
<laughs>
Aysel Hanım'ın. Yani Merve'nin.
Bugünkü yarışan.
He, Hatice.
O hiçbir isim tutmadı ama.
<laughs>
Nazlı'nın. Nazlı'nın bugünkü gelinimizin kabak dolması diyor. Miyase Hanım kimi söyleyecek?
Evet Nazlı'nın
Yani bu dolmayı beğendiniz
Siz de Nazlı diyorsunuz.
lezzetliydi.
ama 3 verdiniz. <laughs> Bu nasıl olacak?
Lezzet.
Dolma da patlamış aslında anne.
Saniye Hanım beni çok şaşırttı. 7 vermişti.
Evet.
Dolma patlamış ama neyini beğendin
Evet, dolma patlamış aslında. Sunumu da değişikmiş ama.
Patlamadı, patlamadı.
anne?
Servis tabağına alıp buraya getirip göstermek için kaldırdığım
He.
Yanlış servis yapmıştın.
zaman altı yumuşak olduğu için
Ama yanlış servisine.
Yok, tadı güzeldi.
yani servisi sadece sunumu yani güzel olmasını istediğim için o şekilde servis ettim.
O yüzden.
Yoksa tadını etkileyecek bir durum değil.
Ama kabak dolması o şekilde sunulmuyor biliyorsunuz.
Zaten kestim her türlü dilim dilim doğradım.
Dilimli kesiliyor ya.
Sadece kaşıkla pilavı üstüne koymadım da ters çevirmek istedim. Hani güzel hoş gözüksün diye.
Ben o kabak dolmalarını bulana kadar benim sunumum çok güzeldi.
Ben de çok uğraştım gerçekten.
Bence pilavım da çok güzeldi.
Bakalım senin o küçük küçük kabakların puan alacak mı kayınvalidelerden?
Bakalım.
Miyase Hanım da Nazlı dedi. Süpiye Hanım kimi seçiyor?
Hatice Hanım'ınki.
Siz de Nazlı diyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Nazlı'nın kabak dolması için 3 tane oyu var şu an. Hatice Hanım. Sen kimin kabak dolmasını beğendin?
Ben Aysel'in.
Merve senin kabak dolmanı beğenmiş. Aysel Hanım.
Çok teşekkür ediyorum Merve'de.
Ben Miyase Hanım'ın dolmasını beğendim.
Siz de Aysun'un kabak dolmasını beğendiniz. Kalıyor benim oyum geriye. Senin gerçekten de o minicik minicik kabakları bulman, onları oyman ve gerçekten de kabak dolması haline getirmen başarılıydı. Nazlı'nın da ona keza yanlış sunum yapmasına rağmen çok lezzetliydi. Ben de biraz arada kaldım ama ben her zaman için diyorum ki benim için birinci sırada lezzet var.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla ben de Nazlı'nın balkabağı dolması haftanın en iyi balkabağı dolmasıydı.
Teşekkür ederim.
Sana ufak bir hediyemiz olacak.
Teşekkür ederim.
Alkışlıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.